Beyin, üvey evlat muamelesi görmüş bir organ. İlerleyen yaşın getirdiği en büyük sorunlardan bir tanesidir Alzheimer.
Her unutkanlık Alzheimer mıdır?
Stres insanın biyokimyasını bozar.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz beyin ve sinir hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Serdar Dağ. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ olun. Kahvaltı için de teşekkürler. Bu tatil günü geldik, kahvaltımızı yaptık.
Afiyet olsun hocam. Hocam şimdi şöyle, yani öyle bir çağda yaşıyoruz ki hastalıklar çok arttı ve aslında en önemli organlarımızdan biri de, hani tüm organlarımız çok önemli ama beyin sağlığı da bizler için çok önemli. Bazen ihmal ediyoruz beyin sağlığımızı. Ee, en çok korktuğumuz beyin hastalıkları da nedir? Dilerseniz bu soruyla başlayalım.
Şimdi tabii beyin uzun yıllar tüm check-up'larda göz ardı edilmiş bir organ. Aslında üvey evlat muamelesi görmüş bir organ. Hepimiz kalbimiz nasıl, ciğerimiz nasıl, kolesterolüm nasıl, şekerim nasıl diye sorarız. Ama beynim ne durumda? Bu üç boşluktan bir tanesi beyindir. Bir kafatası boşluğunun içindedir. Dışarıdan önemli bir bulgu olmadığı sürece belirti vermez. Beynimde tümör var mı, anevrizma var mı, başka bir şey var mı diye baktırmayız.
Hı hı.
Onun için beyin hep dışlanmış bir organdır. Son zamanda kendisini hastalıklarla açığa çıkartarak ilgi çekmeyi başardı.
Hı hı.
Nedir günümüzün en çok e, korkulan hastalığı? Demansın en büyük e, türlerinden birisi olan Alzheimer.
Hı hı.
Alzheimer, demansın büyük bir kısmını kapsar ve insanların çoğunda şu anda görüldü ve herkesin korkulu rüyası, özellikle ileri yaşlarda.
Evet.
Demans demek aklın yokluğu demek. Yaş ilerledikçe beyin hücreleri dejenerasyon olur. Milletin anlayacağı şekilde, halkımızın anlayacağı şekilde beyinde bu dejenerasyona bağlı olarak plaklar birikir, başka maddeler birikir ve beyin hücreleri tahribat olunca da beyin hücrelerinin uyardığı organlarda, düşüncelerde ilk başta unutkanlık başlar, daha sonra iş yapamama başlar, ilgisizlik başlar, fiziki bulgular ön plana çıkar ve on yıl içinde bu hastalık ölümle sonuçlanır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki hocam neden bu kadar çok arttı Alzheimer mesela günümüzde?
Şimdi aslında günümüzde tabii ki birçok sebebi var. İşte beslenme alışkanlığının kötülüğü, hava kötülüğü, bilmem spor yapamama filan ama tabii ki yaş ilerledi.
Hı hı.
Eskiden otuz yaş orta yaşken şimdi genç yaş sayılıyor.
Evet.
yetmiş beş yaş orta yaş oluyor. E ben çocukken, ben elli küsur yaşındayım. altmış yaşında birisi öldüğü zaman ya fazla bile yaşamış muamelesi yapılırdı. E insanlar erken ölürdü.
Hı hı.
Fakat yaş ilerledikçe, yaş ilerledikçe bu tür hastalıklar açığa çıktı. Laboratuvar koşullarında hücreler yüz elli yaşına kadar yaşıyor. Belki de bir otuz sene sonra, kırk sene sonra yüz yirmi yüz otuz yaşında açığa çıkacak başka hastalıklar var.
Hı hı.
Bunları bilemeyiz ama ilerleyen yaşın getirdiği en büyük sorunlardan bir tanesidir Alzheimer.
Hı hı.
Hocam aslında ben çevreme de baktığım zaman kendimde de yaşıyorum. Unutkanlık çok yaşıyoruz ve unutkanlık daha da artmaya başladı. Bunda tabii ki çok sayıda faktör etkilidir. Onu da merak ediyorum, soracağım size. Ve unutkanlık olduğu zaman insanlarda da bir korku oluyor. Acaba Alzheimer mı olacağım diye. Her unutkanlık Alzheimer mıdır?
Şimdi tabii ki her unutkanlık Alzheimer değildir. Özellikle genç yaşlarda, orta yaşlarda unutkanlığın en büyük sebebi strestir. Stres insanın biyokimyasını bozar, beyin biyokimyasını bozar. Diyelim ki bu su dolu. Bir damla ne yapar? Taşırır. İnsanların kafası o kadar yoğun ki ufak tefek şeyleri bilgisayar gibi almaz. Ve özellikle stresli dönemlerde kafa yoğunsa, aynı zamanda iş hayatı yoğunsa insanlar unutabilir.
Hı hı.
Bu Alzheimer'la karıştırılmaması gereken bir durum. Ama ileriki yaşlarda unutkanlık varsa o zaman oturup düşünmek lazım. Alzheimer'daki, demanstaki unutkanlığın bir özelliği var. Bunlar geçmişi çok iyi hatırlarlar. Yakın geçmişi unutur. Dünü unutur ama beş sene önceyi, yirmi sene önceyi çok iyi hatırlarlar. Onun için yakınları der ki ya anne işte annesi babası der ki hatırlayamıyorum, dünü hatırlayamıyorum. Ya anne boş ver, yirmi sene önceyi bizden daha iyi hatırlıyorsun derler.
Hı.
Ama zaten bu hastalığın özelliği. Ama zaman geçtikçe geçmişi de unuturlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Alzheimer'daki unutkanlıkla patolojik olmayan, yani Alzheimer olmayan unutkanlığın en büyük ayrımı budur. Yakın geçmiş, geçmiş.
Hı hı.
Alzheimer'da yakın geçmiş unutulur. Ama geçmiş çok iyi hatırlanır.
Peki yani şöyle söyleyebilir miyiz hocam? Genç yaşlarda, yani yirmi yirmi beş yaş aralığındaki kişilerde olan unutkanlık, e, tehlikeli bir şey değildir.
Değildir. Vitamin eksikliği olabilir.
Peki diyelim ki kırk beş elli Peki, e, kırk beş elli yaş arasındaki kişilerde görülen unutkanlık tehlikeli olur mu?
Başka metabolik hastalık olabilir ama depresyondur en büyük sebebi. Tabii o yaşlarda sistemik hastalıklar da açığa çıkıyor. Şeker, tansiyon, kalp vesaire. O zaman bir araştırmak lazım. Ama e, genelde günümüzde Alzheimer dediğimiz hastalık, yani demans altmış altmış beş yaş üzerinde ortaya çıkmaktadır. E, kırk kırk beş de eskisi gibi değildir. kırk beş elli yaş artık genç yaş sayılmaktadır. E, bunda da yine en büyük etkenlerden bir tanesi stres, depresyon, panik atak gibi semptomlardır.
Aha, stres her şeyin başı zaten hocam maalesef.
Tabii her şeyin başı.
Peki hocam şunu da sormak istiyorum. İlerleyen yaşlarda bazı insanlarda el titremesi çok oluyor ve bu beyinle alakalı diye biliyoruz.
Evet, evet.
Doğru mudur?
O da Parkinson denen bir hastalığın en büyük belirtisi.
Hı hı.
Eğer genetik olarak titreme yoksa Parkinson'da hareket yavaşlar, titreme artar.
Hı hı.
Bu da ilerleyen bir hastalıktır. Bu da beyindeki hücrelerin tahribatıyla beyin bir maddeyi üretemez dopamin diye ve bu hastalık açığa çıkar.
Hı hı.
Yine A L S denen bir hastalık vardır. Kas arebesiyle gider. Şimdi özetle beyin ve sinir hastalıklarda birçok hastalığın tedavisi mümkün değildir.
Hı hı.
Çünkü ölen hücre yerine gelmez.
Birçok tedavi yöntemleri var, işte hücre nakilleri falan. Fakat bunların hiçbiri ölen hücrenin yerini geç, yerine geçmez. Aslında birçok hastalığın tedavisi yok. Şekerin tedavisi yok. Semptomatik ilaç alırsanız iyi olursunuz, almazsanız kötü olursunuz. Tansiyonun tedavisi yok. Tiroidin tedavisi yok. Bunun gibi Alzheimer'ın da tedavisi yok. Ee, Parkinson'un da tedavisi yok. A L S'nin tedavisi yok. Fakat Alzheimer, A L S gibi hastalıklarda önleyici bir tedavi de yok. Ne yaparsanız yapın hastalık ilerliyor.
Hı hı.
O zaman yeni trendde e, amacımız ne olması lazım? Hastalanmadan hastalığı önleme tedavisi.
Hmm.
Vücudumuzun en küçük yapı taşı hücrelerdir. O zaman hücrelerimizin yıpranmasını önleyecek tedavilerde e, son zamanlarda revaçta olan tedavi yöntemleridir modern tıpta.
Tedavileri soracağım hocam ama öncesinde genetik faktörler ne kadar etkili?
Genetik faktörler yüzde yüz etkili. Hiçbir hastalık genetiğimizde yoksa açığa çıkmaz.
Hı.
Genetiğimizde varsa açığa çıkar. O bizim hücrelerimizin içinde kodlanmıştır. Genetikte olan hastalığın açığa çıkıp çıkmaması ya da çıksa da bize zarar vermeden ilerlemesi için işte dediğim gibi vücudumuza iyi bakmamız gerekmektedir.
Evet, en önemli konu o zaten hocam.
Tabii.
Gelelim tedavilere. Beyin hastalıklarındaki tedaviler şu an ne aşamada?
Beyin hastalıklarındaki tedaviler aslında çoğu hastalık e, tedavisi yok. Semptomatiktir.
Evet.
Mesela epilepsi, evet tedavi yapıyoruz. Ee, bazen şifayla sonuçlanıyor, bazen sonuçlanmıyor ama semptomatik nöbeti önlemeye tedavi, yönelik tedavi oluyor. Parkinson'da da keza öyle. Şifayla sonuçlanan hastalık çok az tedavilerde.
Hı hı.
Bazı hastalıklarda ne yaparsanız yapın ilerli, ilerliyor. Alzheimer tedavisi şu an günümüzde maalesef mümkün değil. Parkinson'un, A L S'nin gibi birçok hastalığın tedavisi mümkün değil. Onun için son zamanlarda tedavide vücudun kendi maddeleri kullanılarak kendi vücudumuzda bütün tedavilerin sırrı gizli aslında.
Hı hı.
Onları ön plana çıkartarak ilaç haline getiriliyor ve hücrelerin, ölmeyen hücrelerin yeniden tamirini sağlayacak tedaviler etkin olmaya başladı.
Hı hı.
Onlar yavaş yavaş aynı zamanda koruyucu hekimlik tedavisinde de uygulanıyor ki hastalanmayalım diye. Yoksa bu hastalıklar açığa çıktıktan sonra maalesef çoğunun tedavisi mümkün değil.
Yani koruyucu tedavi dediniz. Biraz daha açalım hocam. Neleri kapsıyor?
Şimdi vücudumuzda bazı maddeler var.
Hı hı.
Aslında yaşlılık doğumla başlar.
Hı hı.
Peki neden ergenlikten sonra ya da belli bir yaştan sonra cildimiz yıpranır, hastalıklar açığa çıkmaya başlar? Onlar doğumdan itibaren genetiğimizde var, hücrelerimizde var.
Hı hı.
Çünkü vücudun koruma mekanizmaları, vücudumuzu koruyan mekanizmalar belli bir yaştan sonra azalmaya başlar. O azalan maddeleri belli bir yaştan sonra tespit edip yerine koymak hücrelerimizin yıpranmasını önler. Tabii ki yaşlılık kaçınılmaz bir gerçektir. Ne yaparsak yapalım yaşlanalım ama kaliteli yaşlanmamızı sağlar ve hastalıkların açığa çıkmasını önler. Ya da çıkarsa da çok az etkileniriz. Bu tür tedaviler yeni yeni piyasaya sürülmeye başlanmış. Yani vücudumuzun e, sağlık sırrı yine vücudumuzda saklı olduğu için vücudumuzdaki maddelerle hastalıkları önlenmeye yönelik tedaviler başlamıştır. N A D tedavisi, GABA tedavisi, glutatyon tedavisi, hücre tedavileri, amino asit tedavileri, birçok tedaviler bütün gelişmiş e, Avrupa ülkelerinde, Amerika'da şu anda uygulanmaktadır zaten.
Hı hı. Evet. Hocam, e, röportajımızın da sonuna geliyoruz. Son olarak size şu soruyu sormak istiyorum. Röportajımızın başında da söyledik. Beyin ihmal edilen bir organ. Peki bizler beyin sağlığımızı korumak için neler yapmalıyız? Tedavileri de aynı şekilde ihmal etmememiz gerekiyor.
Şimdi gençlik deyince herkes genç görünmeyi algılıyor. Genç görünmek sağlıklı olmak anlamına gelmiyor. Düşünsenize seksen yaşındasınız, kırk yaşındaki gibi görünüyorsunuz ama demanssınız. İdrar yapıyorsunuz, farkında değilsiniz. Büyük abdest yapıyorsunuz, farkında değilsiniz. Ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Böyle bir sağlık ister misiniz siz?
Evet.
Sağlık bütüncüldür. Kalbiniz de tabii ki sağlam olsun, ciğeriniz de sağlam olsun ama beyin sağlığı çok önemli. Akıl sağlığı çok önemli. Gençlik bütünsel bir yaklaşım ister. Evet, sadece cilt olarak genç görünmek ya da e, cildimizin gergin olması, operasyonlarla genç görünmek genç olduğumuz anlamına gelmez. Onun için vücudumuzu sağlıklı tutacak tüm tedaviler, özellikle beyin sağlığımız için yaptırdığımız tüm tedaviler ve yaşam şekli bizim sağlıklı yaşlanmamızı sağlar.
Mesela uyku çok önemli.
Uyku, beslenme, spor, sağlıklı yaşama, stresten uzak yaşama, bunlar hep etken.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.